Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta yepyeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Tabii ki yine Brawl Stars'ta tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Ben bu sefer Bull'u seçeceğim abi. Bull'la oynayacağım. Hesabım çalındığı için hani mecburen yeni hesap açmak zorunda kalmıştım. Gerçekten diğer hesabım çok güzeldi. Hatta size şuradan gösterebilirim. Bir dakika, neredeydi? Burada bir yerde vardı, göstereyim size. Ben şimdi onu nereden bulacağım ya? Neyse arkadaşlar, onu size diğer bir videomda göstereyim. Şu an çıkış yaparsam olmuyor. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım tek hesaplaşmamıza. Umarım şansımız güzel gider. İyi seyirler.
Don't mess with the ball!
Abi bazılarınız döneme çatıyorsunuz ama ben öldürecek ya, ben sedyeyim. Nasıl lan? Abi nasıl ben öldürdüm? Ya ama en baş ben öldürdüm ya. Bana son yumruğu atmış ya. İnanamıyorum sana.
You got wrecked.
Tamam, bir kere de
Gotta get that loot.
bu Brock yeni karakterim. Kupa yolu karakterim arkadaşlar. Ve şansıma ki açtığım kutulardan hiçbir tane bulamıyorum. Karakter çıkmıyor arkadaşlar ama ileride çıkabileceğine inanıyorum. Burada büyük kutu ve mega kutu var arkadaşlar. Bunları bir şekilde umarım bana karakter çıkartır. Çünkü karakter önemli arkadaşlar. Hani biz bu işi yapıyoruz. Bu işe atılmışız arkadaşlar. Video işine atılmışız. Hani kanalımız ne kadar şu anda izlenmese de yeni olduğu için izlenmiyor. Ama ileride Allah nasip ederse izlenir arkadaşlar. İzlenmese de bana hatıra kalsın diye ben yine videolar atarım arkadaşlar. Hemen ikinci oyunumuza başlayalım. Umarım güzel geçer ve kazanırız. Video içinde konuşursam sesim gelmediği için konuşmuyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
It's time to level up.
Ya.
For real?
Hadi.
Don't do that.
Abi çok pis yedim. Hadi gelsene. Gelsene kardeş. Allah. Neydi?
I'm on top of my game. Woo, let's go.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzdan 10 kupa kazandık ve birinci olduk arkadaşlar. Bu oyunu gerçekten seviyorum. Hani sizin de oynamanızı gerçekten rica ediyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Ve sizleri de arada arada gördüğüm için çok seviniyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz isterseniz benimle oynayabilirsiniz, isterseniz benimle oynamayabilirsiniz ama ben sizlerle beraber oynamayı çok isterim arkadaşlar. Ve üçüncü oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler.
Gotta get that loot.
You gotta be kidding.
Hayır hayır hayır. Hayır dur.
Boombox, baby! Oh, no, you didn't. For real? Oh, I was lagging. Gotta get that loot.
Üçüncü oynayışımızdan da 8 kupa kazanarak ikinci olduk arkadaşlar. Aslında son kişiyi de alabilirdim ama alamadım. Ve şu an gördüğünüz 3 kişi ben sıkıştıracaktı. Galiba biri beni tanıdığı için sıkmadı. Oradan kurtuldum arkadaşlar. Yoksa eksi yiyebilirdim. Ona çok teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Ama güzel bir şekilde yaptık yani bence. Hemen kaç oyun oldu? Kaç oyun oldu ya? Bu dördüncü oynayışımız arkadaşlar. Dördüncü oynayışımıza başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler.
It's time to level up. I'm on top of my game.
Oh yeah, turning up the boombox. You gotta be kidding.
Abi adam nerede? Bir tane ağzına yedi ama ölmedi. Ya neresi ya?
Move those feet to the boombox beat. Don't do that. Rock don't stop. Easy. Let's do this.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4. oynayışımızla da 10 kupa kazanarak birinci olduk. Evet, nasıl oldu? İlk oynayışımda galiba 10 kupa kazandım, birinci oldum. İkinci oynayışımda ikinci olup 8 kupa kazandım. Üçüncü oynayışımı hatırlamıyorum ama dördüncü şu son oyunumuzda ise 10 kupa kazanarak oyunu bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Her gün videolarımız gelecektir arkadaşlar. Bunları unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.